Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işlem önceliği konusunu işleyeceğiz. Konuya başlamadan önce neden işlem önceliği konusu önemlidir? Neden işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekir? Bunu göreceğiz. Mesela bir işlemimiz verilmiş. on iki eksi altı bölü üç işlemi. İşlemi iki defa yazıyorum. Neden? Birinde önce çıkarma işlemini yapacağım. Diğerinde önce bölme işlemini yapacağım. Yapalım. on ikiden altı çıkardım. altı kaldı. altıyı üçe böldüm. iki oldu. Aynı işlemi tekrardan yapıyorum ama bu sefer önce bölme işlemini yapalım. altıyı üçe böldüm. iki. on iki eksi ikiden on kaldı. Peki aynı işlem iki farklı sonuç. Hangisinin doğru olduğunu bulabilmemiz için işlem önceliğini öğrenmemiz gerekir. Birinde çıkarma işlemini önce yaptım. Birinde bölme işlemini önce yaptım. Ee, şimdi öncelikle işlem önceliği konusunda şöyle bir sıralamamız var. Ee, tabii ki ilk önce üslü sayıların değerini bulmamız gerekir. Üslü sayıların değerini bulmadan hiçbir işlemi yapamayız. Üslü sayıların değerini bulduktan sonra ilk olarak parantezin içi yapılır. Parantez içi yapılır. İkinci olarak çarpma veya bölme işlemleri yapılır. Üçüncü olarak toplama veya çıkarma işlemleri yapılır. Şimdi buna göre önce parantezin içi yapılacak, varsa çarpma bölme işlemleri yapılacak, varsa toplama çıkarma işlemleri yapılacak. Şimdi soruma geri dönüyorum. Çıkarma ve bölme işlemleri var. Parantezim yok. Bölme işleminin önce yapılması gerekir işlem önceliği sırasına göre. Bu durumda benim birinci işlemim yanlış oldu. Çünkü ben çıkarmayı önce yapmıştım. O yüzden önce bölme işlemini yapıyorum. altıyı üçe böldüm. iki. on iki sayısından iki sayısını çıkardım. on bu sorunun doğru cevabı on olarak bulunmuş olur. Şimdi birkaç tane bunlarla ilgili örnek yapalım. Mesela yüz beş bölü on iki eksi beş artı on iki işlemi bize sorulduğunda. Şimdi önce parantez içi yapılır. on ikiden beşi çıkardım, yedi. İşlemin tamamını konuyu iyice öğrenene kadar işlemin tamamını tekrar tekrar yazmaya dikkat edin. Artı on iki. Bölme ve toplama işlemleri arka arkaya gelmiş. Parantezi yaptım. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Sıralama bu şekildeydi. O zaman önce bölme işlemini yapacağım. otuz, e, yüz beşi yediye bölersem on beş olur. on beş ile de on ikiyi toplarsam sonuç yirmi yedi olur. Devam edelim bu örneklerden.
Ee, başka bir örnek yapalım. Bu sefer içinde üslü sayılar da bulunsun. yüz kırk sekiz sayısı eksi dördün kübü çarpı iki artı üçün karesi eksi on iki. Tabii ki önce parantez içi yapılır. Ancak burada parantez içi biraz uzun. Parantezin içinde üslü sayılar var. O zaman ilk önce üslü sayının değerini hesaplayalım. yüz kırk sekiz eksi dördün kübü dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört çarpı iki artı üçün karesi de dokuzdur. Parantezi kapat. Eksi on ikiyi yazdım. Devam ediyorum. Çıkarma, çarpma ve toplama işlemleri yan yana gelmiş. Çarpma ve bölme işleminin önceliği vardı. O zaman önce bunu yapıyorum. altmış dördün iki katı yüz yirmi sekiz, yüz kırk sekiz eksi yüz yirmi sekiz artı dokuz, parantezi kapat, eksi on iki işlemini yapıyorum. Devam edelim. yüz kırk sekizden yüz yirmi sekizi çıkardım. yirmi kaldı. yirmiden dokuzu çıkarıp on iki çık-, e, pardon, dokuz ekleyip on iki çıkaracağım. Şurası eklemeydi. yirmiye dokuz ekledim. yirmi dokuzdan on iki sayısını çıkardım. Sonucu on yedi olarak buldum. Ee, şöyle de bir durum var. Toplama ve çıkarma işlemleri veya çarpma ve bölme işlemleri, yani öncelik olarak aynı sıraya sahip işlemler yan yana geldiğinde işlemlerin soldan sağa yapılması gerekir. Bununla ilgili birkaç tane daha soru çözeceğiz. Ee, mesela şunu demeye çalışıyorum. yetmiş dört eksi yirmi altı artı kırk beş bölü beş artı sekiz çarpı dokuz işlemi sorulmuş bize. Öncelikle bölme ve çarpma işlemlerini yapmam gerekir. kırk beşi beşe böldüm dokuz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Hepsini yazıyorum. yetmiş dört eksi yirmi altı artı dokuz artı yetmiş iki. Ee, çocuklar bu işlemi yaparken toplama ve çıkarma aynı öncelik sırasına sahip olduğu için işlem soldan sağa devam eder. yetmiş dörtten yirmi altıyı çıkarırsam, e, sekiz, kırk sekiz kalır. kırk sekize dokuzu eklersem elli yedi olur. elli yedi ile yetmiş ikiyi toplarsam yüz yirmi dokuzdur bu işlemin sonucu. Birkaç tane daha yapalım işlem önceliği ile ilgili. Tabii ki bunları soru çözdükçe pekiştireceksiniz. yirmi üç artı seksen bir bölü üçün kübü eksi on yedi. Tabii ki önce üslü sayının değerini bulmak zorundayım. üçün kübü yirmi yedi. Aynı sayıları baştan yazıyorum. yirmi üç artı seksen bir bölü yirmi yedi eksi on yedi. Devam ediyorum. Toplama, bölme ve çıkarma işlemleri yan yana gelmiş. Bölme işleminin önceliği vardı. seksen biri yirmi yediye bölersem üçtür. yirmi üç artı üç eksi on yedi. Öncelik olarak aynı önceliğe sahip işlemler yan yana geldiği için işlem soldan sağa devam eder. yirmi üçe üç ekledim. yirmi altı. yirmi altıdan on yediyi çıkarırsam dokuz kalır. Tekrardan devam edelim. Başka bir örnek yazalım. altmış üç eksi yedi çarpı altı bölü dokuz eksi üç. Şimdi önce parantez içi yapılmalı. İlk önce parantez içi yapılır. dokuzdan üçü çıkardım altı. altmış üç eksi yedi çarpı altı bölü altı. Çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri yan yana gelmiş. O zaman çıkarma bir dursun. Çarpma ve bölme işlemleri yapılır. Aynı işlemler aynı önceliğe sahip olduğu için soldan sağa devam ediyorum. yedi kere altı kırk iki. kırk ikiyi altıya bölersem yedi olur. E başında da ne vardı? altmış üç eksi yedi işlemi. altmış üçten yedi çıkarsam sonuç elli altı olur. Ve bir tane daha örnek yazalım. Ee, biraz daha uzun bir örnek yazalım. otuz dört artı ikinin beşinci kuvveti bölü yirmi eksi yedi çarpı iki işlemini yapalım. İki tane parantez verilmiş. O yüzden bu parantezleri ayrı ayrı hesaplamam gerekir. Önce buradan başlayalım. Üslü sayının değeri beş tane ikiyi yan yana çarparsam otuz ikidir. otuz ikiyi otuz dört ile topluyorum. altmış altı bölü. Bu, burayı yapalım. Çıkarma ve çarpma işlemleri yan yana gelmiş. Çarpma işleminin önceliği var. yedi kere iki on dört. yirmi sayısından on dördü çıkarırsam bu parantezin de sonucu altıdır. İlk parantezin sonucu altmış altı idi. altmış altı sayısını altı sayısına bölersem sonuç on bir olur. Ee, bu konuyla ilgili çok fazla egzersiz yapmanız gerekir. Yani çok fazla soru çözmeniz gerekir. Sorularınızı çözüp yapamadıklarınızı eğer bana ulaştırırsanız ben e, bir şekilde size yardımcı olmak isterim. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese e, başarılar diliyorum.